2023 seçimlerini şöyle kazandılar. Ben 2023 seçimlerinde bu bahse konu itirazlarla masadan kalkmış kardeşinizim. Yozgat'a bugün vakarla gelebilmeme imkan olan şey devlet millet düşmanlarıyla Cumhurbaşkanlığı pazarlığının yapılmasına razı olmadan geldim ben buraya. O zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Millet İttifakı'nın adayına şöyle seslendi. Kılıçdaroğlu, sağda solda konuşuyor söylüyorsun. Demirtaş'ı serbest bırakacağım diyorsun. Kavala'ya hürriyet diyorsun. Kandil'in temsilcileriyle pazarlık ediyorsun. İtiraf et bakalım, Öcalan'ı da serbest bırakacak mısın diyor. 2023 seçiminin vekaletini Yozgat'tan böyle istediler. Size dediler ki, milletvekili arkadaşlarımız geldi buraya. Tamam, bu ara biraz fakirlik var. Tamam, bu ara biraz enflasyon var. Kabul ediyoruz ki biraz mali disiplin bozuldu. Kabul ediyoruz, biraz dertlerimiz çoğaldı. Yaşam şartlarınızda biraz bozulma var. Ama diyor, ama dediler ama aziz Yozgatlılar, biz devlet millet düşmanlarına gülmedik, gülmeyeceğiz. Fakirliğe razı olduk, vatansızlığa razı olmadık, olmayacağız. Bize destek olursanız biz vatanın, milletin istikbalini bu teröristlerle pazarlık edecek bu adamları iktidara gelmekten alıkoyacağız dediler size. Millet ne yaptı? Ben ne yaptım? Fakirliğe razı olduk. Enflasyona razı olduk. İşsizliğe razı olduk. Geçim zorluğuna, darlığına razı olduk. Niçin? Vatansızlığa razı olmayacağımız için. Devlet millet düşmanları imkan itibar bulmasın istedik. Öcalan serbest bırakılmasın, Öcalan muhatap alınmasın, Öcalan'la Cumhurbaşkanlığı makamı örselenmesin, konuşulmasın istedik. Vekaleti 2023'te böyle verdik. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'na sorduğunuz soru sizin onun çıkaracağından korkunuzun değil, sizden önce çıkaracağınızın korkusundanmış.